Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetü lil muttaqin. Udvane ila alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi ente ya Rabbi yahu ya vedud ya Celle Celaluhu vel ikram. İlahi ya Rabbi sohbetimizi hayır eyle ya Rabbi. Seni layığıyla yaşayıp anlatmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İsmi şeriflerin hürmetine bizleri nur esmasıyla şereflendir ya Rabbi. Bugünkü dersimiz Nur Esması Celle Celaluhu ismi şerifi. Allah-u Teala Nur esmasını evet nurlandırdığı kullarına Nur esması verir. Evet, bu kitap okuyacağız Baba Efendi'den inşallah. Ondan katkıyla birbirimize, kitapla birbirimizi <laughs> tamamlayacağız. İnşallah Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Esma Şerif'in yanında bir e, beyit var. Onu önce inşallah okuyacağım. Sonra sohbeti kaldığım yerden devam edeceğim inşallah Rahman. Bu beyitle alakalı, bu Esma Nur esmasıyla alakalı. Allah alem. Evet. <clears throat> Neslim Hüseyin. Nesebim haktır. Dost cilve cihandan hiç şüphem yoktur. Kaşları kemandır, kibri oktur. Dostun gamzeleri yaralar beni beni. Şehrim Medine, Necef'te yatarım. Harabet ehline masken tutarım. Ali'yim dost Zülfikar sallarım. Dostum Hamza ile yaralar beni beni. Çağırdım gele Muhammed Bakır. Dara düştü dost çaresiz fakir. Dost gülü goncaya görür hakir. Gülün dikeniyle yaralar beni beni. Şehrime geldi on iki imam. Mehdi Resul çıkar bir zaman. Ali'yim der ki elimde ferman. Zalim hançer ile yaralar beni beni. Evet, güzel bir beyit yazmış Baba Efendi.
Allah-u Teala şefaatlerine nail eyleye. Ruhuyla ruhlanmamızı nasip eyle. Allah-u Teala'nın nuruyla nurlanmamızı, ruhuyla ruhlanmamızı Rabbim bizlere nasip eyle. Evet, En-Nur Esma-i Şerif Allah-u Teala'nın Nur ismiyle Ehli Beyt. Nur suresi otuz beş ayeti kerimede Kadir Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Allah-u Teala göklerin ve yerlerin nurudur. Nuru meşale içinde latif bir çırağda bulunur. Bir miksat, bir miskat gibidir. O çırak ile çırak, o çırak ise bir kandil içindedir. Bu kandil ise sanki bir incimsi yıldızdır. Şarkı ve gaybı olmayan mübarek zeytin ağacından tutuşturulmaktadır. Onun yağı bir halde ki kendisine ateş dokunmasa bile hemen ziya verir. Nur üstüne nurdur. Ve Allah-u Teala nurunu dilediğine kavuşturur. Ve Allah-u Teala Nas'a misaller irad eder insanlara. Allah-u Teala her şeyi hakkıyla bilicidir. Amin. Evet. Nur suresi otuz altı ayeti kerimesinde o miskat bir nice evlerde ki Allah Azimuşşan evlerin yükseltilmesinde ve içlerinde mübarek isminin zikredilmesine izin vermiştir. O evlerde kendisi için sabahleyin ve akşamleyin tesbihte bulunurlar. Allahu Teala'nın Evliyullah'ının başkan, başlangıcı ki bir misket zeytin ağacı misali. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ağacı teşkil eder. Bu ağaç ki Allah'ın nurlu yoludur. Toprağa kök salmıştır. İnsanlar arasında velisini gizlemiştir. Bu yola da tarikat denilmiştir.
Zahirde görünene şeriat denilmiştir. Bu ağaç ki hangi eve uğradıysa o evde kandiller yandı. O evler aydınlandı. Şeriat tarikıyla süslendi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, hadis-i şerifi ortaya çıktı. Buyurdu, iman bir nurdur. Takvanın elbisesi, haya süsü, ilim ise meyvesidir. Evet. Bu ağacın bir ismi de tevhid ağacıdır ki Allah-u Teala'nın nurudur. Onunla marifet, onunla hakikat, onunla devlete erişilir. Aşk onunla zapt olunur, değerlenir. Zapt olunur, değerlenir. Bu tevhid ağacı ki zatı iskendeyken sonra budanmış, yok edilecek duruma getirilmiştir. Allah-u Teala Nur Dağı'nda tekrar ağaca hayat vermiş, cehaleti aydınlatmak istemiştir. Her ne kadar engel olunmak istemiş ise de İmam Hasan Hüseyin'e yapılanlar bunu gösteriyor. Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır. Aman ne vaziyette. Evet, bu İmam Hasan Hüseyin'e yapılanlar bunu gösteriyor. Ee, bu Ehli Beyt, evet, çok azaba uğramış insanlar tarafından. Evet, bu Ehli Beyt kıyamete kadar böyle olan Ehli Beytler her zaman sıkıştırmışlar, sıkıştırıyorlar, sıkıştıracaklar. Evet, hiç hakkı olmayanlar ortaya çıkar ama hakikilerini sıkıştırıyor, sıkıştırırlar. Her zaman her yer onlara Kerbela'dır. Evet, onlar mahşerde Allah-u Teala hesabını boyunlarını sıkarak soracak inşallah. Ehl-i Beyt'e zulüm edenlere, Ehl-i Beyt'e zulüm edenlere hesap soracak Allah-u Teala. İnşallah her çeşit onlardan davacı olacak. Hak olmadığı halde hak sahibiyim diyenlerden Allah-u Teala hesabını soracak. Kim ne derse dersin. Bu Ehl-i Beyt'in hakkı Allah-u Teala soracak.
İmam-ı Gazali şöyle diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah-u Teala ne güzel şeyler yaratmış. Aman ya Rabbi. Size benden sonra gelecek evliyaları sayabilirim. Fakat size birini haber vereyim. Benden yedi yüz elli sekiz yüz sene sonra batıdan bir zat çıkar. Allah-u Teala onunla tevhidini yarar, ya, yayar, yarar. Tevhidini yayar. Bu zat Hazreti Hüseyin'in kızından kızına gizli görünmeyen dal olarak gelir, birden yeşerir çıkar. Bu tevhid dini o kadar yaygındır ki hem şeriat kapsamında hem tarih kapsamında ki silsile yoluyla gelenler vardır. Bundan, bunlar peygamberler gibi türlü belalara ve musibetlere müzdarip olurlar. İmtihandadırlar. Fakat kıyamet kadar devam eder. Evet, soyları Hazreti Hasan Hüseyin Efendilerimize dayanır ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ali Efendimizin radıyallahu anh ehli beyti işaret etmiştir. Size iki şey bırakıyorum. Biri Hazreti Kur'an, birisi ehli beytimdir. Bunlara sarıldıkça yolunuzdan şaşmazsınız. Bunlar birbirinden ayrılmaz bir bütündür. İnsandaki ruh gibi, etle tırnak gibi nurun ala nurdur. Ehli beyt. Allah. Allah-u Teala her kimin gönlünü İslam açmışsa onun nurundan nur verir. Allah-u Teala'nın evliyası Allah-u Teala'nın nuru ile görür. Evet, yani bu esmaların müsamma insanlarda oluşan şeylerdir. Allah-u Teala latife vermiştir. İnşallah latifeleri açtıkça gördüğün esmalarından, evet, Allah-u Teala kısım kısım esmalardan evet insanları faydalandırıyor. Nur esması da Allah-u Teala kime verdiyse onu şereflendirir nur esmasıyla. Belki bu dünyada evet değeri yoktur ama Allah katında değeri çok fazladır. Değer sahibidir inşallah. Allah o değer sahiplerine bizi bağışlaya.
Evet. Evet, her şey, her şeyin evet ayı vardır. Dolu, dolu ayı vardır. Güneş vardır. Batar hali vardır. Evet, insanlar Allah Teala bir gün Ehli Beyti inşallah Rahman. Evet, o gün Resulullah'ın huzurunda kimler Ehli Beyt kimler <laughs> değil görünür inşallah Rahman. Zaten insan evet dese de uymuyor. Karşıdan bakıyorsun dese de uymuyor. Bazısı diyor muhabbet alıyorsun. Aşk alıyorsun. Belli oluyor, emiyorsun adamda. Ama bazısı diyor sırrıdır ya, olmuyor. Olmuyor ya. Şimdiye kadar yani yani dile getirmek istemem ama yine de olmuyor ya. Zorundan değil. Bir yani değil, zorundan değil. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allahu Teala her kimin gönlünü, her kimin gönlünü İslam'a açmışsa onun nurundan nur verir. Allah-u Teala'nın evliyası Allah-u Teala'nın nuru ile görür. Allah-u Teala'nın Esma-ül Hüsna'sındaki sıfatları nurdur, ruhtur. Kime tecelli olur bilinmez. Tecelli olanlar onun tecelli sıfatlarıyla görürler, işitirler, konuşurlar. Ateşten ateş meydana geldiği gibi nurdan da nur meydana gelir. Kimisi nurunu artırdığı gibi kimisi de söndürür. Hem çoğalır hem eksilir. Taşıyanın derecesine mana, aleminin güneşleri, ayları, yıldızları, bunu işaret, onlar hiç sönmezler. Caddelerdeki direk lambaları vardır. Yolu aydınlatmak için Allah onlara Allah-u Teala'nın lambalarıdır ki onlar ile yolculukları aydınlatır. Yolcularını ışık tutar. Bu yolun yolcuları onların ışıkları ile yollarını görür, menzilleri erişirler. Kim ne derse desin. Allah var, gam yok. Evet. Gönüllere ilham veren Allah Celle Celaluhu Sultan Abdülkadir Geylani Hazretlerini on iki imamın meşalesine taşımakla Allah-u Teala'nın nurunu yaymaktadır. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Gönüllere ilham veren Allah Celle Celaluhu kulun terbiyesini kuluna bağlamış.
Hidayet ettiği kullarını onun eliyle terbiye altına almıştır. Onun içindir ki on iki imamlar silsiledir. Zincirin bir halkası Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elindendir. Böylelikle kendisini tanıtır, Allahu Teala'ya bağlar. Evet. Allahu Teala Esma-i Hüsna'ların hürmetine bizleri affı mağfiret eyleye. Günahlarımızı affı mağfiret eyleye. Bugün evet biraz hızlı oldu. Evet, hiç şey demedim. E, muhabbete daha de şey demedik. İnşallah başka zaman. Evet, Allah sonumuzu hayır eyleye inşallah. Evet ya Rabbi, bizi görünür görünmezlerden muhafaza eyle bizleri ya Rabbi. Ya Rabbi sana sığınarak ya Rabbi. Evet. Biz bilmiyoruz istemesini. Sen halk hayırlısını. Hatemel enbiyayı vel evliyayı vel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha me'es selavat. Euzubillahimineşşeytanirracim.